Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on dört Ekim iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, iç dünyanızdaki zenginlikten dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Tavırlarınızı ortaya koyma noktasında daha anlaşılabilir olmanız da gerekiyor. Ruhsal ve fiziksel olarak fazlasıyla güçlü olduğunuz bu süreçte yeni gelişmeler de gündeme gelebilir. Davranışlarınız konusunda anlaşılabilir olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Bugün enerjinin fazlasıyla yüksek olduğu bir gün geçirebilirsin. Bu durum özellikle iş yerinde geçirebileceğin duran zamanlarda oldukça sıkılmana yol açabilir. Bu sebeple elindeki işe odaklanıp, hızlıca halletmen kalan zamanını kendi istediğin şekilde geçirmene yardımcı olabilir. Sana tavsiyem akşama doğru arkadaşların veya ailenle sosyal zamanlar geçirmen ve enerjini olumlu anlamda kullanman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, daha kontrollü olmanın yollarını aramanız gerekiyor. Duygusal karmaşadan uzak durmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Mutluluğa ve huzura ulaşmanız çok da zor olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınız doğrultusunda hareket ederken daha bilinçli olmalısınız. Denge kurabildiğiniz takdirde herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Enerjinizden en doğru şekilde yararlanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Tam olarak istediklerinize ulaşamayacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha somut adımlar atmak isteyeceksiniz. Hedefleriniz konusunda yeni gelişmeler de gündeme gelebilir. İçinden çıkmakta zorlanabileceğiniz her ne varsa ondan uzak durma şansınız da var. Sabırlı olduğunuz ve etkin adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir aksaklıkla karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Dengeli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün çevrende yaşanan bazı olaylar gündemini meşgul edebilir. Adalet duygusu güçlü bir insan olarak, yaşanan olaylarda haklılık ve haksızlık dengesini doğru bir biçimde kurabilirsin. Bu durum takındığın tavra yansırken, çevren tarafından da destek görmene neden olacaktır. Fakat duygularının mantığının önüne geçmesine izin vermemen gerekiyor. Olayları objektif bir bakış açısı ile ele almalı ve haksız olduğunu düşündüğün kişi veya kişilere karşı açık davranmalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal sağlamlık içerisine giriyorsunuz. Temkinli olduğunuz sürece her şeyin istediğiniz gibi şekillenebileceğini de unutmayın. Kontrolü genel olarak elinizde bulundurmanız gereken bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, tam olarak ne istediğinizi bilerek adımlar atmak isteyeceksiniz. Kendinizi doğru ifade edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız.
Olumsuzlukların tamamen geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmaktan kaçınmalısınız. İçten içe arzu ettiğiniz şeylere ulaşmak için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sosyal yaşantınızla ilgili gelişmeleri daha yakından takip etmek isteyeceksiniz. Etkin yaklaşımlar ortaya koyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Gereksiz riskler almadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamaya çalışın. Bugün yaratıcılığının ve enerjinin fazlasıyla yüksek olduğu bir gün olabilir. Bu durum özellikle iş yerinde sorumluluklarını yerine getirmek konusunda yardımcı olurken, üstlerin tarafından çeşitli övgüler almana sebep olabilir. Öte yandan sosyal çevrende yaşanan olayların uç noktasında yer alman mümkün. İlişkilerinde kendinden ödün vermeyen tavrın, birçok tepkiyle karşılaşmana sebep verebilir. Fakat mantığına güvenmeni ve aldığın tepkileri fazla önemsememeni tavsiye ederim. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal konularda gereğinden fazla ısrarcı yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiye karşı biraz daha anlayışlı olmaya çalışın. Hata yapacak olursanız, her şey daha karmaşık olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, farklı enerjiler altındasınız ve bu da yeni adımlar atabileceğiniz anlamına gelmekte. Doğru olduğuna inandığınız gelişmelere yönelmeye çalışın. Kontrol sizde olduğu sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Odaklanmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iletişimle ilgili konular söz konusu olduğunda daha ciddi ve otoriter adımlar atabilirsiniz. Çevresel koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece her şey sizin istediğiniz gibi şekillenebilir. İstediklerinize ulaşma şansınız da bir hayli fazla. Dışarıya karşı çekilmez birisi gibi göründüğünüz sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir gün. Bugün iletişimlerinde zorlandığın ve sosyal ortamlardan kaçındığın bir gün geçirebilirsin. Duygusal anlamda kendini bir denge içine oturtamaman, içsel anlamda yoğun zamanlar geçirmene neden olacaktır. Sorumluluklarını hızlıca halledip, kendine ve düşüncelerine zaman ayırmanı tavsiye ederim. Öte yandan son zamanlarda kendini amaçsız ve motivasyonsuz hissediyor olabilirsin. Ne istediğini düşünmek ve enerjini yükseltmek adına kendine ayıracağın vakit, bu durumu atlatmak adına fazlasıyla yardımcı olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. Hislerinizi net olarak belli edebildiğiniz sürece kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Odaklanmayı başardığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınıza bugün, beklenmedik problemler gündeme gelebilir. Üstünüz ve iş arkadaşlarınızla aranızda duvar oluşmamasını sağlamalısınız.
Sorumluluklarınızla tek başınıza mücadele etmek istemiyorsanız atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Beklenmedik gelişmelerle karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansına sahipsiniz. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendi bildiklerinizi uygulamak isteyecek ve etrafınızdaki insanların ne dediğini pek fazla umursamayacaksınız. İçten içe sizi zorlayan her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Çıkarlarınızı düşünerek hareket edebileceğiniz bugün içerisinde daha bilinçli olmaya çalışın. Aksaklıkların tamamen ortadan kalkmasını sağladığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün maddi anlamda bazı planlamalar içine girdiğin bir gün geçirebilirsin. Özellikle uzun zamandır harcama yapmak istediğin bir konuyla ilgili ilk adımı atman mümkün. Fakat yüklü bir harcama yapmadan önce finansal planlamanı objektif bir göz ile değerlendirdiğinden emin olmalı ve kendini garantiye almalısın. Öte yandan aile bireylerinden destek istediğin bazı durumlar meydana gelebilir. Sana tavsiyem yardım almak konusunda çekimser davranmaman ve omzundaki yükleri ailen ile paylaşman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, tavırlarınız konusunda daha belirleyici olmaya çalışın. Anlaşılabilir adımlar attığınız sürece huzuru ve mutluluğu elinizde bulundurmanız çok da zor olmayacaktır. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sahip olduğunuz enerji ve yetenekten doğru anlamda yarar sağlamanın yollarını aramalısınız. Olumsuzlukların geride kalmasını sağladığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Kendinize gereğinden fazla yükleniyorsunuz ve bu da sınırları gereğinden fazla zorlayabileceğinizi anlamına gelmekte. Bilinçli olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda daha güçlü görünmek isteyeceksiniz. Etrafınızdaki insanların üzerinizde baskı oluşturmasına da müsaade etmeyeceksiniz. Kimseyi örnek almadığınız gibi, örnek olan kişilere karşı da kıskançlık içerisine girebilirsiniz. Başarma arzunuz bir hayli yüksek ve bundan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Yine de daha anlaşılabilir olmaya çalışın. Bugün çevren ile olan iletişimlerinin ön planda olduğu bir gün olabilir. İçsel farkındalığın ile ilgili yaşadığın bazı kopukluklar, çevrene olan davranış biçimine de yansıyor olabilir. Kendin ile ilgili keşfedemediğin noktalara odaklanmalı ve seni asıl rahatsız eden şeyi bulmak konusunda ısrarcı davranmalısın. Aksi takdirde çevrendeki bazı insanlara haksızlık etmen ve sonrasında pişman olman mümkün olacaktır.
Kendinden taviz vermeyen tavrın, bazı gelişmeleri ve olayları görmende engel oluşturabilir, dikkatli davranmalısın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendi iç dünyanıza sığınmak ve birlikteliğinizden biraz olsun uzaklaşmak isteyeceksiniz. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelmek istiyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda daha baskın görünebilirsiniz. Sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Bilinçli olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir gün. Bugün, elinize geçen maddi gücü en doğru şekilde kontrol altına almalısınız. Halledilmesi gereken birçok sorun gündeme gelebilir. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda içinize kapanık yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Etrafınızdaki insanlardan biraz olsun uzaklaşma arzunuz var. Neye ihtiyacınız olduğuna karar vermekte zorlanmayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Bugün senin için enerji dolu ve keyifli geçecek bir gün olabilir. İçsel anlamda dengeni soğukkanlılıkla korumayı başarıyorsun. Bu durum karşılaştığın her olayda mantıklı kararı vermek konusunda sana fazlasıyla yardımcı oluyor. Mantığını ve içsel dengeni ön planda tutman gereken bugün de, alışılmadık olaylar yaşamaya açık olmalısın. Kararlı ve objektif yaklaştığın her konuda başarıya ulaşacağın konusunda şüphen olmasın. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal konularda daha etraflıca düşünmeye çalışmalısınız. Kontrol hissiniz bir hayli yüksek ancak bunun ilişkinize zarar vermeyecek boyutta olmasına da dikkat etmeniz gerekiyor. Olumsuzlukları geride bırakmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinize bir sınır koymalı ve bu sınırın da dışına çıkmaktan kaçınmalısınız. Kafanızın içinde yer eden olumsuz düşünceleri bir an önce ortadan kaldırmaya çalışın. Bilinçli adımlar atılması gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durun. Ödemeler ve borçlarla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeli olduğunuz sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, hemen her konuda daha cömert yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların da bu süreçte son bulma ihtimali var. Doğru olduğuna inandığınız adımları rahatlıkla atabilecek olmanız da önemli. Her şey istediğiniz gibi şekillenmeye başlayacak ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız.
Bugün ikili iletişimlerinin fazlasıyla yoğun olduğu bir gün geçirebilirsin. Özellikle partnerin ya da ailen ile finansal anlamda uzlaşma sağlamak adına çeşitli planlamalar içine girebilirsin. Yeni bir yatırım fikri ya da finansal planlama, uzun vadede birçok olumlu sonucu beraberinde getirecektir. Bu sebeple yaratıcılığını kullanmalı ve ilişkilerinde fikirlerin konusunda açık davranmalısın. Partnerinden ya da ailenden alacağın destek önüne daha güvenle bakmana ve kendine olan güvenini daha da arttırmana neden olacaktır. Aşk ve ilişki hayatını da bugün, duygusal yoğunluk içerisine girmeye başlıyorsunuz. Beklentileriniz konusunda yeni gelişmeler de gündeme gelebilir. Doğru ve kontrollü adımlar attığınız sürece mutluluğa ulaşmanız çok da zor olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha bilinçli olmaya çalışmalısınız. Mesleki çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Kendi sınırlarınızı ihlal ettiğiniz sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Kontrollü ve bilinçli olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygularınızı açığa çıkartma konusunda daha güçlü ve heyecanlı hissedeceksiniz. Özellikle ikili ilişkilerden yana yaşadığınız ne kadar sorun varsa kısa zaman içerisinde son bulma ihtimali var. Tersliklerin ve sorunların kısa zaman içerisinde son bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olabildiğiniz takdirde herhangi bir aksaklıkla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Çevrendeki ve ailendeki insanların ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle arkadaş çevrende çıkabilecek sorunlar karşısında fikirlerin ve tavsiyelerine ihtiyaç duyulabilir. Bu gibi durumlarda tarafsız bir şekilde değerlendirme yapman, kimsenin kalbini kırmamanda sana yardımcı olacaktır. Öte yandan kendini yorgun ve halsiz hissediyor olabilirsin. Sana tavsiyem, fırsat buldukça kendine vakit ayırman ve biraz rahatlaman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, harekete geçmekten kaçınmayacaksınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Huzursuzlukların tamamen geride kalabileceği bugün içerisinde mutluluğa ulaşmanız zor olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeli korumaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Hata yapmadığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Üzerinize düşen sorumlulukları yerine getirmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bugün, maddi anlamda biraz zorlanabilirsiniz. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirmeyi başardığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Harcamalarınızı daha da bilinçli yapmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, yakın çevrenizle olan iletişiminizden dilediğiniz gibi yararlanma şansınız var. Dış dünyanın gerçekleri karşısında biraz daha kontrollü olmalısınız. İstediklerinize ulaşmak için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Elinizden gelenin en iyisini yaptığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Enerji dolu bir gün seni bekliyor. Özellikle özel hayatında çevrene fazlasıyla pozitif enerji yayabilirsin. Bu sayede sevdiklerinle keyifli aktiviteler gerçekleştirmen mümkün. Fakat geçmişten gelen bazı insanların enerjini düşürmesine asla izin vermemelisin. Sana tavsiyem, bu güzel günün bozulmasına izin vermeyip sorunları biraz da olsa ertelemen olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, kendinizi duygusal olarak biraz geriye çekebilirsiniz. İçsel sorunları ve sıkıntıları birlikteliğinize yansıtmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Adım adım ilerlemeniz gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi daha zinde hissedeceksiniz. Başarı olarak adlandırdığınız noktanın çok da uzağınızda olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Kontrol sizde olduğu sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacak. Bugün, maddi anlamda daha rahat hissedeceksiniz. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda kullanmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Hata yapmamamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda biraz daha ön planda olmak isteyeceksiniz. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulması gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bunu başarabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kontrollü olduğunuz sürece sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Bugün bir takım içsel meseleler nedeniyle özellikle yakın çevrendeki insanlarla sorunlar yaşayabilirsin. Bu gibi durumların önüne geçmek için duygularınla değil mantığınla hareket etmeni öneririm. Gireceğin iletişimlerde biraz daha sakin ve ılımlı davranman, sorunların büyümesini önleyecektir. Öte yandan uzun süredir ailen ile planladığın aktiviteleri hayata geçirmek için iyi bir güne benziyor. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygusal olarak kendinizi biraz geriye çekebilirsiniz. Hisleriniz açık etme noktasında biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Koşullar sürekli olarak değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmeniz gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi biraz olsun köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Öncelikleriniz konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Bilinçli olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Bugün, maddiyatla ilgili her konuyu daha yakından takip etmeye çalışmalısınız. Odaklanmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, derin düşünceler içerisine giriyorsunuz ve bu da yaşamsal konularda her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. Hassas davrandığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağladığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gündesiniz. Finansal konuların zihnini oldukça meşgul edebileceği bir gün. Fakat maddi konuları hayatında ön plana koyup sosyal yaşamını ihmal etmemelisin. Harcamalarını planlayıp hayatına bir süre bu şekilde devam etmen durumunda sorunlarla daha rahat başa çıkabilirsin. Öte yandan aile ilişkilerinin geliştiğini hissetmen mümkün. Sana tavsiyem, sevdiklerinle güzel bir aktivite planlayıp anın tadını çıkarman olacaktır. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda herhangi bir sorun yaşanmayacak. Şartlar sürekli olarak değişim gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Duygularınızı ifade etmekten kaçınmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, istenmeyen sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Bilinçli olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Sınırları da gereğinden fazla zorlamamaya çalışın. Bugün, parasal olarak zorlanacak olsanız da hemen toparlanmayı başaracaksınız. Ufak tefek sorunları gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz ve bu da her şeyin daha karmaşık olmasına neden olmakta. Sabırlı olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.